Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman'ın yeni fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde.